Eylül ayı faaliyetlerimiz. Odamız Yönetim Kurulu yoğun geçen Eylül ayında da birçok önemli çalışmaya imza atarken Alanya'mızın güncellenen taleplerinin de takipçisi olmaya devam etti. Önceki dönem Dışişleri Bakanımız Antalya Milletvekilimiz Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun teşrifleri, Alanya Kaymakamımız Doktor Fatih Ürkmezer, kurum müdürlerimiz, oda, dernek ve S T K temsilcilerimizle çok kıymetli iş insanlarımızın katılımıyla Alanya'mız konulu istişare toplantımızı gerçekleştirdik. Toplantımızda bizlere her zaman destek veren, taleplerimizin takipçisi olan Sayın Bakanımıza Alanya'mızın sorunlarını anlatıp çözüm konusunda bir kez daha desteğini istedik.
Sorunların birçoğunu defaten biz gerek burada dile getirdik. Ankara seyahatlerimizde, ziyaretlerimizde de Sayın Bakanımıza iletmiştik. Kısmen yol aldığımız, çözüm bulduğumuz sorunlar, kısmen beklenti içinde olduğumuz ve önümüzdeki süreçte karşılaşabileceğimiz sorunları bugün burada hep birlikte tartışıp tabiri caizse bir aile toplantısı çerçevesinde Sayın Bakanımızdan geçmiş ve önümüzdeki süreçte karşılaşabileceğimiz sorunlarla ilgili tekrar desteklerini talep edeceğiz. Ankara ziyaretlerimizde iki önemli ayağına ısrarla vurgu yaptım. İkamet sorunun birinci sıkıntısı ekonomik gibi gözükse de benim nazarımda asıl sorun bizim ülkemizin, şehrimizin, bölgemizin turizm kimliğine zarar verdiğine dair, imajına zarar verdiğine dair telkinlerim olmuştu. Apart otelciliğin ekonomik girdisinin yanında ben Alanya özelinde bunu ısrarla söyledim. Göç Dairesi Başkanımıza da iletmiştim. Biz Alanya'da, özellikle Alanya'da bütün Türkiye'nin turizm bölgelerini kıyaslayalım. Özellikle Alanya'da müthiş bir kültür alışverişi sağlanmasına da vesile olmuştur. Biz zamanla şehir içinde yerleşik yaşayan ya da burada kiralama usulüyle yaşayan vatandaşları kaybettik. Diğer yatırımlarla ilgili otoyol sorunu bölgemizin en büyük sorunu. Ee, artık hani araç kullanan değil, herhangi bir şehirler arası vasıtayla seyahat eden, efendim söyleyeyim kendi aracıyla giden Alanya Antalya yol artık çile yoluna döndü hakikaten böyle. Yıllardır bu söylendi ama şimdi artık bunun daha başka bir tanımı kalmadı diye düşünüyorum. Alanya'nın bence çok geç kalınmış ve teslim edilmemiş bir hakkı diye düşünüyoruz otoyol. K D V ile ilgili bir sorun var. Bu kısmen artıları eksileri var. Gıda ürünlerinin özellikle birle şirketlere girişi, onunla çıkışı. Bununla ilgili pandemi dönemindeki gibi bir düzenleme yapılırsa belki bizim bölgemiz adına iyi bir destek olur. Çünkü bölgemiz hizmet sektöründen faydalanan bir bölge. Organize sanayi bölgesi ile ilgili yıllardır konuşulur Alanya'da. Dönem dönem birkaç adım yol aldık, dönem dönem geri kaldık ama bu da artık Alanya'da taşınması imkansız büyük haline geldi. Çünkü bölgemizde bu alanda hizmet veren firmaların, şirketlerin birçoğu artık bina altlarında.
Sayın Bakanımız ise toplantımızda yaptığı konuşmada Alanya'mıza gerçekleştirilen yatırımlarla ilgili bilgiler aktarıp ortak paydamızın Alanya olduğuna vurgu yaptı.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nın çok kıymetli başkanı Eray Erdem'e ve yönetim kuruluna hem davetleri için hem de bu toplantıyı düzenledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Kendileri özet olarak beklentileri biraz önce açılış konuşmasında vurguladı. Elbette Alanya'mızın sorunlarını takip ediyoruz. Ticaret Odası Başkanımız sık sık Ankara'ya geliyor. Bizlerle ve diğer bakanlarımızla, Cumhurbaşkanı yardımcımızla, devletimizin, hükümetimizin temsilcileriyle de görüşüyorlar. Bizlere de aktarıyorlar. Sonuçta Alanya'nın beklentilerinin başında biraz önce çok kıymetli başkanımızın da söylediği gibi Alanya-Antalya otobanı geliyor. Şimdi size güzel bir haber vermek istiyorum. Şirket şantiye kurmaya başladı. Hem Antalya tarafında hem de Alanya tarafında. En geç, en geç Mart ayında tam kapasiteyle Alanya-Antalya otobanı e, çalışması başlamış olacak. Bizim hedefimiz nedir? Bu otobanı e, Akdeniz sahil yoluyla, yani Alanya-Mersin otobanıyla birleştirmek. Alanya-Antalya otobanı önemli, yol önemli, mevcut D dört yüz yol üzerindeki düzenlemeler, düzeltmeler e, önemli de. Bir de Alanya Gazipaşa Havaalanı var. Onun da kapasitesinin büyütülmesi gerekiyor. Proje hazır. Alanya Gazipaşa Havaalanı'nın havaalanı terminali kapasitesi yüzde elli artırılıyor. Tarım sadece üretip burada tüketmiyoruz. Sadece Türkiye'ye satmıyoruz, ihracat da yapıyoruz. İhracatımızı e, çok farklı ülkelere yapıyoruz. İhracata giden kamyonlarımız ya Antalya'da duruyor ya da Mersin'den gidiyorsa Mersin'e varıyor. Orada laboratuvara ürünleri teslim ediyor, numuneleri. Orada kantar vesaire. Şimdi tüm işlemler Alanya'da yapılacak. Ticaret odamızda destek oluyor ve artık buradan kamyon, tırımız hangi ülkeye gidecekse malını yükleyecek ve hiç durmadan yoluna devam edecek. İnşallah kazasız belasız. Organize sanayi konusunda aslında önemli bir mesafe kat ettik. Alanya Belediyesi, Ticaret Odamız, biz de her zaman destek olduk. Şimdi Büyükşehir Belediyesi çalışmaları da bitmek üzere. Burada yapılması gereken bir şey var. on sekiz uygulaması. on sekiz uygulaması biter bitmez Sanayi ve Ticaret Bakanlığımıza yazacağız. Yazıyı birlikte takip edeceğiz. Oradan da neticelendireceğiz ve Alanya'nın ihtiyacı olan e, organize sanayiyi Alanya'mıza hep beraber inşallah kazandıracağız. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için. Sağ olun, var olun.
Yük ve yolcu taşımacılığı, şehir içi şehirler arası, deniz, hava ve her türlü toplu taşıma faaliyetinde bulunan üyelerimizin temsil edildiği yirmi ikinci Meslek Komitemizin sorunlarını çözüme kavuşturmak için Ulaştırma Altyapı Bakanlığı altıncı Bölge Müdürü Serhan Özkanlı'yı ziyaret ettik. Meclis Başkanımız Mehmet Kural'ın da yer aldığı ziyarette üyelerimizin ulaştırma, elektronik takip ve denetleme sistemine erişim izinlerindeki sınırlamayla ilgili sorunu kıymetli müdürümüze anlatıp, ani oluşacak herhangi bir kaza veya arıza kaynaklı durumlarda yapılacak değişikliklerin sistem üzerine anlık işlenmesine imkan verilmesini talep ettik. Taleplerimize olumlu yanıt veren ve çözüm konusunda adımlar atılacağını ifade eden kıymetli müdürümüze teşekkür ederiz. Odamızın da üyesi bulunduğu Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın Düsseldorf'ta gerçekleştirdiği Meet and Greet etkinliğine katıldık. Bu önemli buluşma ve tanışma toplantısında iki ülke arasında yeni iş bağlantıları kurmak, mevcut ilişkileri derinleştirmek ve güncel konuları rahat bir ortamda tartışmak için eşsiz fırsatlar masaya yatırıldı. Etkinlikte Alanya'mız hakkında bilgiler sunduk ve başta turizm olmak üzere şehrimizin lokomotif sektörleri, tarım, inşaat ve emlak alanlarında işbirliği fırsatlarını değerlendirdik. Alanya'mızın iki önemli sektörüyle ilgili Ticaret Bakanlığı'ndan müjdeli haberler aldık. Kadın kuaförleri ve güzellik salonlarının haftada bir gün kapatılma uygulamasından muaf tutulmasına ilişkin karar Ticaret Bakanlığı tarafından açıklandı. Ayrıca motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmelik otuz iki bin altı yüz kırk beş sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre iş yeri açma ve çalışma ruhsatı yetki belgesi şartları arasından çıkartıldı. Ayrıca lise mezunu olma şartı da bir Mart iki bin yirmi beş tarihine çekilerek esneklik sağlandı. Uzun süredir mücadelesini yaptığımız bu kararların alınmasında emeği geçen bakanlığımıza ve tüm ilgililere teşekkürü borç biliriz. Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte Antalya ziyaretleri gerçekleştirdik. Antalya'da ilk olarak Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Yusuf Hacı Süleyman'ı ziyaret ettik. Kıymetli başkanımızla karşılıklı işbirliği çalışmalarımızı görüşüp elin bir kazada kaybettiğimiz merhum başkanımız Ali Bahar için de bir kez daha taziye dileklerimizi sunduk. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ziyaretimizin ardındansa TESK Genel Başkan Vekili olarak seçilen Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Adlıhan Dere ile Defterdarlıklar ve Vergi Dairesi Başkanlıklarının bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinden itibaren tek çatı altında toplanmasıyla Antalya Defterdarlığı görevine atanan defterdarımız İlhan Karayılan'ı ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Antalya'da son olaraksa görevine yeni atanan Antalya İl Emniyet Müdürümüz İlker Arslan'ı ziyaret ettik. Kıymetli müdürümüze hayırlı olsun dileklerimizi iletip Alanya'mız hakkında bilgi verdik. Kıymetli müdürlerimize ve başkanlarımıza nazik ev sahipliklerinden dolayı teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dileriz.
Çevre Yüksek Mühendisi Aşkın Kellecioğlu'nun konuşmacı olarak katıldığı Temel Seviye Sıfır Atık Belgesi bilgilendirme toplantısını odamız ev sahipliğinde gerçekleştirdik.
Çevreyi temiz tutmakla mükellefiz diyorum. İnsan olmanın olmazsa olmaz gerekliliği dinimizde de öyledir zaten. Temizlik imandan gelir. Hiçbir şey yapmayıp dinin gereğini yerine getirsek bile belki de bu işlerle ilgili bir bilimsel çalışmaya bile gerek kalmayacaktır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Toplantımızda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın temel seviye sıfır atık belgesi denetimleri öncesi değerlendirmeler yapıp belge alım sürecini iş insanlarımıza anlattık.
E, her halükarda bu temel seviye belgesini almakla yükümlüyüz. Bundan bizim bir kaçarımız yok. Hali hazırda da aslında tüm sektörler için vakit çoktan mevzuatlara göre dolmuş durumda. Dolayısıyla burada önemli olan e, cezai bir işlem tarafımıza uygulanmadan e, kurumlar tarafından bir an evvel bu belgeyi almak.
İklim değişikliği ile mücadelede sıfır atık yaklaşımı büyük önem taşıyor. Bu noktada herkese düşen en büyük görev geri dönüşümlerdir. Hep birlikte el birliğiyle çevremizi koruyup daha yaşanabilir bir dünya için çalışmalıyız. Yönetim Kurulu üyelerimiz Cem Özcan, Hasan Yeni Acun ve Kadir Hacı Kadiroğlu ile birlikte görevine yeni başlayan Alanya Vergi Dairesi Müdürümüz Burak Alp'i ziyaret ederek başarılar diledik. Ziyaretimizde defterdarlıklarla Vergi Dairesi Başkanlıklarının tek çatı altında birleştirilmesiyle ilgili olarak kıymetli müdürümüzden bilgiler alıp iş insanlarımızın taleplerini ilettik. otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Atatürk Anıtı önünde düzenlenen çelenk sunma törenine Alanya Kaymakamlığı ile Garnizon Komutanlığı'nda gerçekleştirilen tebrik ziyaretine ve Fener Alayı'na katıldık. Türk milletinin Anadolu'nun tapusunun sonsuza dek sahibi olduğunu bir kez daha gösterdiği bu büyük destanın yüz ikinci yıl dönümü vesilesiyle bir kez daha otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımız uğruna canlarından vazgeçen aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi de saygıyla anıyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası Kutlama Programı kapsamında Atatürk Anıtı önünde gerçekleştirilen çelenk sunma törenine katıldık. Bu vesileyle bir kez daha birbirinden kıymetli evlatlarımızın, çok değerli öğretmenlerimizin ve fedakar ailelerimizin yeni eğitim ve öğretim yılını kutlar, bütün çocuklarımıza başarılar dileriz. Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la Disiplin Kurulu üyemiz Ali Orkan, Alanya Kaymakamımız Doktor Fatih Ürkmezer ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Yılmaz'la birlikte Sema Eray Erdem Ortaokulu öğrencilerinin yeni eğitim yılı heyecanlarına ortak oldular.
Bugün Sema Eray Erdem Okulu'na geldik. Bu, se bu sezonu burada başlatalım dedik.
Aslında burada e, Ticaret Odası Başkanımız Eray Erdem'in de ismini taşıyan bir okul. Kendisi de burada olacaktı ama yurt dışında bir program olduğu için bizle bugün beraber değil. Özellikle mesai arkadaşları bizlerle beraber. Biz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde daha önceki yıllarda olduğu gibi Alanya'da sağlıklı ve huzurlu bir şekilde geçmesi için bütün ekibimizle beraber çalışıyoruz. Alanya'da yerel yönetimler, Ticaret Odası gibi bütün S T K'larımız, diğer kamu kurum ve kuruluşları ve hayırseverlerimiz. Ben hepsine şimdiden teşekkür ediyorum. Ne yapılıyorsa Alanya'da çocuklarımız için yapılıyor. Memleketimizdeki çocuklar için yapılıyor. İnşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında da çocuklarımızı vatana millete hayırlı birer evlatlar olması hususunda öğretmenlerimizle beraber, e, çalışmaya devam edeceğiz. Ben şimdiden emeği geçecek olan herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Okulun hayırseveri Başkanımız Eray Erdem'in yurt dışında bir programı olması nedeniyle katılamadığı etkinlikte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk dersine giren Meclis Başkanımız Kural ve Disiplin Kurulu üyemiz Orkan, geleceğimizin teminatı öğrencilerimize başarılar dilediler.
Şimdi ben e, Alanya Altso'da meclis başkanıyım. E, Ali Bey de yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda hem meclis üyemiz. Eray Bey de, yani bu okulu yapan Eray Erdem ve çok değerli eşi Sema Erdem. E, Eray Erdem e, Ticaret Odası Başkanımız aynı zamanda ama şu anda Alanya dışında, daha doğrusu yurt dışında. E, bizler onun adına vekaleten Ticaret Odası temsilen ve Eray Bey'i temsilen buradayız. E, kendi adımıza da asaleten, çünkü burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Sizlerle birlikte olabilmekten. Ee, başarılar diliyorum ben de.
Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürümüz Ali Duru'yu odamızda ağırladık. Kıymetli müdürümüzle iş insanlarımızın S G K'dan taleplerini değerlendirip görüş alışverişinde bulunduk. Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle bu yıl on üçüncüsü dokuz on üç Ekim tarihlerinde düzenlenecek Yöresel Ürünler Fuarı YÖREX'in Danışma Kurulu toplantısını odamızı temsilen Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Yeni Acun katıldı. Toplantıda söz alan Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Yeni Acun, YÖREX'in bölgemiz yöresel ürünleri için öneminden bahsederek ALTSO olarak bu tür organizasyonları her zaman destekledik, bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz dedi. yedi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan Türk Ticaret Fuarı öncesi odamızda istişare toplantısı gerçekleştirdik. Alanya'mızdaki turizm, tarım, emlak ve inşaat sektörlerinin temsilcileriyle gerçekleştirdiğimiz toplantıda Alanya'mız olarak tek çatı altında fuara katılım durumumuzu görüştük. Alanya'mızın tüm dinamikleriyle birlikte güç birliği içerisinde çalışmaya devam edeceğiz.
Eray Başkan'a da selam söyle.
Meclis Başkanımız Mehmet Kural, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böceğin Alanya'mızda düzenlediği istişare toplantısıyla Antalya Gastronomi Festivali kapsamında gerçekleştirilen avokado hasatına katıldık. Alanya'mız için yapılan her projeye destek veren, bundan sonra gerçekleştirilecek olan proje ve etkinliklere de destek olacağını ifade eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böceğe teşekkür eder, Antalya Gastronomi Festivali'nin hayırlı uğurlu olmasını temenni ederiz. Yönetim Kurulu üyelerimiz Cem Özcan, Hasan Yeni Acun ve Kadir Hacı Kadiroğlu ile birlikte Alanya Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanımız Emrah Cezirioğlu ve yönetimini ziyaret ettik. Ziyaretimizde işbirliği içerisinde gerçekleştirmeyi planladığımız projelerimizle ilgili görüş alışverişinde bulunup Alanya'mızın genel sorunları ve çözüm önerilerimizi değerlendirdik. Zabıta Teşkilatımızın yüz doksan sekizinci kuruluş yıldönümü dolayısıyla Atatürk Anıtı önünde düzenlenen çelenk sunma törenine Meclis Başkanımız Mehmet Kural'la birlikte katıldık. Fedakar ve çalışkan Zabıta Teşkilatımızın yüz doksan sekizinci kuruluş yıldönümü ve Zabıta Haftası'nı kutlar, görevlerinde başarılar dileriz. İşbirliği içerisinde çalışmaktan memnuniyet duyduğumuz Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Yeni Acun'un da yürütme kurulunda yer aldığı Alanya Kent Konseyi'nin seçimli olan genel kurul toplantısına ALTSO Disiplin Kurulu üyemiz Ali Orkan'la birlikte katıldık. Tek aday olarak girdiği seçimde güven tazeleyen mevcut başkan Nurhan Özcan ve yürütme kurulu üyelerini tebrik eder, çalışmalarında başarılar dileriz. Bu yıl onuncusu gerçekleştirilen Karaköy Keykubat Kültür Şenliği'ne katıldık. Selçukluların Akdeniz'e giriş kapısı Alanya'mızın fetih mührünü sekiz asırdan fazla bağrında saklayan Gündoğmuş Karaköy Kalesi'nin eteklerinde Karaköy'de unutulmaya yüz tutmuş yöresel köy oyunlarını da şenlik kapsamında izleme fırsatı bulduk. Antalya Büyükşehir Belediyesi Alanya Atabem Kurs Merkezi'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla düzenlediği Zafer Çocukları programına odamızı temsilen Meclis Başkanımız Mehmet Kural katıldı. Alanya Atabem Kurs Merkezi öğrencilerinin hazırladığı etkinlikleri takip eden Meclis Başkanımız Kural, birbirinden başarılı gösteriler gerçekleştiren geleceğimizin teminatı öğrencilerimizi ve Atabem yetkililerini tebrik etti. Önceki dönem Dışişleri Bakanımız Antalya Milletvekilimiz Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun teşrifleriyle düzenlenen ALKÜ Rektörümüz Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan öncülüğünde kurulması planlanan Üniversite Vakfımızla ilgili istişare ve değerlendirme toplantısına katıldık. Üniversite Vakfımızın şimdiden Alanya'mıza ve üniversitemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederiz. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekilleri Sayın Aliye Coşar, Sayın Cavit Arı, Sayın Mustafa Erdem, Sayın Sururi Çorabatır'la C H P İlçe Başkanı Sayın Bülent Kandemir ve C H P'li yöneticileri odamızda ağırladık.
Bizim öncelikle Alanya'nın hak ettiği, Antalya'nın hak ettiği misafir profiline tekrar kavuşması için de projeler geliştirmemiz lazım diye düşünüyoruz.
Kıymetli vekillerimize Alanya'mızın genel sorunlarıyla ilgili bilgiler verip iş insanlarımızın taleplerini aktardık. Nazik ziyaretlerinden dolayı vekillerimize teşekkür eder, çalışmalarında başarılar dileriz.
Daha güzel ve huzurlu bir Alanya için hep birlikte ortak akılla çalışmaya devam edeceğiz. Birlikte güçlüyüz. Alanya.